Ha, ben teknik bir oyunculuktan bahsetmiyorum şu anda. Tamamen duygusal yaşamıyor musun şu an? Aa, yok. Ne yaşıyorsun, ezgi? <laughs> geliyor, ezgi geliyor. İnşallah bu yaz dizilerinde yer alırız ezgi, geliyor. Ben ezgi. Yaz ezgi, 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 Bravo ezgi. Ezgi hem de iki, iki damla. Insan. Allah bir değil iki İş verdi ezgi. <laughs> Arkadaşlar, yani iyi oyuncu olunca böyle oluyor, ha? Gerçekten mi? Türkiye'nin en güvenilir insanı. Asla bir şey yapamıyorum. <laughs> ne? Canlı yayında telefonum çaldı özür dilerim. Ha telefonun mu çaldı? Aa, arayanım İyiyim var o. benim de be. Bir iki Hayır, arayanım İyiyim var. O. Yani canlı yayında olduğunu bilmiyor mu? şey el, evde köpeğime bakıyordu herhalde. Aklı, ha, ha, tamam yazık kapattın sandı herhalde. <laughs> bir daha ağlayalım mı? Sen ağlayamadın çünkü reyting düşmeden ağla istiyorsan. Hiç Yaz sorun dizileri değil ben geliyor. beklenmedik bir anda ağlayacağım. Ha okey. Yaz dizileri geliyor. Ben yaz oh, istemiyorum çünkü bu gözyaşları yaz dizilerinde çok olmuyor. Sezona devam ediyorsa eğer 13 bölüm sonra kışa dönüyorsa ağlama başlıyor. Ha, doğru diyorsun. Aslında ama fark etmez ağlamadan da sadece vücudumuzla da yaz işlerinde Aynen. yaralabiliriz. Biz, ya devinimle de biz bir takım performansları ve duyguyu, acıyı, üzüntüyü gösterebiliyoruz diye düşünüyorum. Ha. Ben daha hayatımda hiçbir dizide sade bir tişörtle oynayamadım biliyor musun? İlk defa itiraf ediyorum. Ya üzerine ceket giydim. Gömlek. Ya da gömlek giydim. Yan balkonlarım görünür diye hep korktum yan balkonla. Ezgi ağlamaya çalışıyordur. Beni hırsandırma Ezgi. Yan balkon dedin ama senin ön balkonların da fena değil. <laughs> Ezgi ağlayacağımı biliyorum. Geliyor. Sen mi ağlayacaksın? Ben arkada Melikşah'a gülüyorum sürekli. Ağlayamıyorum şu an. Ben her ağlama duyduğumda ekrana bakmama mı Bak, Melikşah sürekli dün, böyle dümdüz ekrana bakıyor ve ben asla ağlıyorum şekilde. Gerçekten mi? Onu... Ben Ezgi, ben duygumu şu anda asla tutamıyorum. Senin adına çok üzüldüm Ezgi. ama bir taraftan gördüm, gördüm. Yaklaşmana gerek yok. Ring light'in o kadar iyi ki benden sonra kaydırmalı yaparsın. Ezgi ekrandan çıkar mısın? Ring light'i nereden aldım söyleyeceğim. <laughs> Biz gel. abi. Yok be İngiliz parayla. Abi. Senin abi. boğazın kuruması, Ay boğazım şey çok kuru evde bir şey yok mu? Su mu? Bunlar senin nasıl insan insanlar? Aman ne kötü. Ev mi var ortada kötü? o zamanlar sadece içecek reklamı yaptığı için evi içecek dolu şu an. Ben geçen gün gördüm. Kasa kasa. Ay şurada kasık kasık kolonya var inanamıyorum. Herhalde yarın öbür gün yapacaklar reklamını. Hırsımdan geberdim. Evin her yerinde ürün var. Biz de öyle birbirimize bakıyoruz. Bak gecenin bu vakti 62 bin. Aklını kullanırsan çok değişik şeyler yaşayabiliriz. <laughs> Hoş geldin Melikşah. Ne kadar iyi oynadın. Farkı gördük mü? Oha. <gülüyor> Tüyler <laughs> dikens mi? Bir şey söyleyeceğim. Ben bayağı Hı. çok fena olmaya başladım. Ağlıyor muyuz? Hayır. <laughs> Aşağıda herkes diyor ki ne olur ağla. <laughs> ne olur ağla ama gerçekten yakışmıyor sana. Hani kötü oyuncu sanarlar. Ağla da kurtul. Ağlayınca hemen niye oyuncu oluyorsun? Okey. Sahneye giriyorum. Yapacağını yap. İnşallah şey gözüne tırma katmıyordur. Nasılsın? iyi misin? Çıkarayım ben korkunçlığı. Çıkıyorum. <laughs> Güldürme. Shakespeare oynarken gülünmez. Vallahi Allah günah yazar. Evet. Gir. Ben yine aynı yapımcılara sesleneceğim. Alice oyunumuz için zorludaydık. Kendisi acaba izliyor mudur şu anda? Bana dönüp böyle yaptı. Ezgi'cim ya çok iyi bir dram var ama sen de komedi oyuncususun. Sen kimsin be? Sen kimsin? Sen kimsin? İnşallah Allah seni filminle terbiye etmesin. İnşallah Allah seni, seni o geride, geride bıraktığın dili dilinle terbiye etmesin. Çok Sen ayıp. Sen çok alçak bir adam. Onu da bekletmedim, çok ayıp. Ben dedim. Çok ayıp. Yapımcı bana gelsin gerekirse. Çok adliyeler ayıp. Adliyeler açıldı mı? Ona göre konuşalım. Ha. Adliyeler. Adliyeler açılmış. Maskeli girildiği müddetçe adliyeler açık. Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Sen gerçek bir oyuncusun. Bunu unutma. Sağ aşkım, Çok sağ ol. Anladın mı? Biz... Hiç kimsenin başına gelmesin bu yaşadığım olay. Çünkü arkadaşlar bazı insanlar yılan olurlar ve onlarla konuşmamanız gerekirler. Ve şunu sakın unutmayın. Sizi sadece Allah affetmeli. Sizin bir başkasını affetmek gibi bir lüksünüz olmak zorunda değil. Çünkü biz Allah'ın bir kuluyoruz. Aynen öyle. <laughs> Teşekkürler. Keksiğimiz, baklavalarımız biliyor musun? Yoksa yüzümüzün güzelliği, boyumuz, pusumuz Her çok iyi. Her akşam iyiymiş. yiyorsun aşkım. Sen de öyle düşün. Ne yiyorum? Ezgi benim kuş kadar. Bak Aa, böyle atıyorum. Aşkım benim bir pasta koymuştum. Gecenin bu saati diye. Ezgi o pastacıya sen beni alıştırdın. Sussun. Ben alıştırdım tabii ki ama çok iyi. Çok Hiç iyi. Bir şey bir yalan. Çok iyi, çok iyi. Oha bir can baliye ağlatmışsın Ezgi. Hamile kadını. Aa sakın. Bir can. Ceyda Dürenci yazıyor sen. bak Ünlülerin eski Ceyda Ezgi ben, ben <laughs> seni seviyorum. yayını açtım oraya gelin söz. <laughs> sakın, <laughs> sakın giderseniz yedin. ölümü yedin. görün. Ölümü görün giderseniz. Hakkımı helal etmiyorum. Ant, ver, verdik ben şimdi burada bir e, tat tarifi yapacağım. Yedin. Onu Edith Zeydan ve Eski Moğol'un yayınından bildiriyorum. Burada ilginç bir şey kalmadı. Ay, ben diğer telefonundan açayım mı bir? Ay sakın inşallah düşerler. Bak bizden gidiyor. Hiç yokmuş gibi ya. Bizim Arkadaşlar, takipçimiz bizi Biraz da bir gündem konuşalım. Tamam, tamam, Gündemde ya. ne oluyor? Haberimiz mi var? Ne oldu Ezgi? Sen takip ediyorsundur. Yok mu bir şeyler? Yani okuyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yüznan'ın çocuğu kız mı erkek mi? Belli mi cinsiyeti? Kız... <laughs> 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 Gerçekten mi? Bircan yanlış söylemiyorum değil mi? Kız çocuğun. Ben bilmiyorum çünkü. Of, inşallah yanlış bilmiyorum da. En son bir videosunu izledim Kız olursa, kız... Ezgi aynı konuda koyacakmış zaten. Aynen. Çok teşekkür ederiz Bircan Bale. Ay ne kadar ağladık Ezgi. Hışır oldum ya. Takipçim. Oldu, evet. Takipçimiz düşmeye başladı. Hemen çıkalım düşmemiş gibi. De. Aşkım seni seviyorum. Evet. Ben de çok kuzum. Yarın birlikteyiz. Hadi birlikte Allah versin. Amin. Bay bay. Bay bay